E, bu arada bu projeden alım yapmak isterseniz, projeye işte, e, sahiplenmek isterseniz arkadaşlar açıklama kısmına link bırakacağım. O linkten ulaşım sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak sayfamızı Türkçe'ye çevirdik. Sayfamızın, yani web sitemizin ana sayfası bu şekilde. A F K P P'si, GameFi, Gambling ve Ton'u, yani Ton ağını arkadaşlar kullanarak burada alımlar yapabiliyoruz. İşte Ton ağında, Solana ağında. Bunları değiştirdikten sonra arkadaşlar tabii bunları kabul etmemiz gerekiyor dostlar. Şu şekilde. İşte, e, buradan arkadaşlar seçim yapıyoruz. Tamam tamam diyoruz. E, işte burada arkadaşlar Ethereum alabilir, işte diğer, e, B S C ağı alabilir ya da tekrardan eski ağımıza dönebiliyoruz arkadaşlar. Burada bakın arkadaşlar birlikte vermişler. E, burada arkadaşlar işte, e, burayı siz okuyabilirsiniz. Kemerlerinizi bağlayın. E, A F K P P'ye hoş geldiniz. Kripto paranın kaosa buruştu ve mimlerin para bastığı yer demiş arkadaşlar. Yani meme tokenler sizlere ciddi oranda paralar kazandırabilir. Bu sadece bir token değil. E, stratejide bir, e, burayı söyleyemiyorum arkadaşlar YouTube politikalarından dolayı. Cüzdanınızı bağlayın, o paraları biriktirin ve kalkışa hazırlanın demiş arkadaşlar. Şans cesurları ve bu durumda tamamen cüretkar olduklarını, kaos ve nakit dalga, e, dalgalarına binmemizi istediğini burada bahsediyor. Meme çılgınlığıyla birlikte A F K P P sadece oyun oynamıyor, kuralları yeniden yazıyor. Bu ton tokeni en çılgın mimleri kalp atışlarını hızlandırıyor ve arkadaşlar oyun, buraya hadi oyun diyelim. Oyun ve son teknoloji, GameFi teknolojisiyle birleştiriyor. Hepsi de en sevdiğiniz platform Telegram'da olduğunu bizlere bahsetmişler. Telegram'da GameFi olarak arkadaşlar, e, bunu oynayabiliyorsunuz. Telegram'ın ilk sosyal medya oyunu olarak, yani sosyal oyunu olarak A F K P P birlikte dalın. A F K olmanın puan biriktirme ve arkadaşlar büyük kazançlar sağladığını burada bizlere bildiriyor. Ton'da ön satış, yani ton ağında ön satışlarını açtıklarını, bizim kasinomuz olduklarını, yani kasinolar olduklarını bize burada, e, anlatıyorlar arkadaşlar. Bakın yani sizler oyun oynayarak servetler kazanabilirsiniz. Burada da arkadaşlar yatırım aldığı platformları gösteriyorlar. Token ekonomisini bizlere bahsediyor. İşte yüzde on otuz beş ön satışa, işte yüzde on staking işlemlerine, yüzde on likidite havuzlarına, işte yüzde on beş, e, kasino olaylarına ayarlanmış pazarlama, e, te-, topluluk teşvikleri ve toplam arzın yüzde yüzü de bu şekilde dağıtılmış arkadaşlar. Yol haritalarını görebiliyoruz. Lansmandan bahsediyor. Baş, e, bot başlanması, işte ön satış ve P R lansmanı. Burada da arkadaşlar pazarlama tam gaz, işte A F K kasinoyu ayarlama, e, ve diğer bölümleri burada bahsediyor. D E X'e lanse edilmesi ve diğer listelenme olayları olarak burada bizlere bahsediyor. A F K P P botu şu anda oynayabiliyoruz ve açın ve oynayın diyor. Mesela sosyal oyun olarak oyun oyna dedim. Ve arkadaşlar desktop uygulamasını aç dedim dostlar şu şekilde hatta.
Bir açılım sağlayalım. Bakın açtık arkadaşlar. Burada diyor ki başlat diyeceğiz dostum. Başlat dedim, start dedim. İşte öncelikle diyor ki bize combination yani topluluğumuza katıl diyor ve katılıyorum arkadaşlar. Tekrardan gördüğünüz gibi geri geliyorum ve tekrar start dediğim zaman burada arkadaşlar diyor ki o stop, yani dur diyor. Evet diyor, sen burada başlamak için ilk olarak e, topluluğumuza katıl. Sonra arkadaşlar e, ben inceledikten sonra sana başlatacağım diyorsa burayı unutmayın arkadaşlar. Buraya katılmayı unutmayın. Bakın bu şekilde ben katıldım ve işlemim onaylandı. Buraya arkadaşlar katıldıktan sonra tekrardan start diyeceğim. Belli bir orandan sonra burası açılacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sizlere bildirmiş olalım. Sonra arkadaşlar beyaz kağıt projesi var. Yani beyaz kağıdımızı incelememizi burada istiyorlar. Bu şekilde Türkçe'ye çevirelim. Burada arkadaşlar benim anlattığım şeyler az çok anlatıyorlar aslında. İşte e, kasino kurduklarını, daha fazla para kazanabileceğimizi bahsediyor. Giriş kısmında A F K P P detaylı giriş anlatıyorlar. Çevrim içi e, oyunlarımızı burada gösteriyor. Kripto para birim kullanmanın avantajlarını, şeffaflık, güvenlik, verimlilik ve maliyet tasarrufu, küresel iletişim, e, kripto paranın dalgalanması, düzenleyici olduklarını, Telegram'ın çok yönlülüğünden, mobil ve Telegram botlarından bizlere bahsediyorlar. Pazar araştırması da arkadaşlar burada anlatıyorlar. Pazar paylarından bahsediyorlar. Telegram'ın e, oyuna giriş olduğunu burada kullanabilirsiniz diyorlar arkadaşlar. E, tahmini pazar boyutu burada diğer bölümleri de bahsediyorlar. Çözümlerinden bahsetmişler arkadaşlar. Telegram'ın sorunsuz entegrasyon olduğunu, topluluk için olduğunu, oyun için geliştiğini, ekonomik istikrar sağladığını, işte merkezi olmadığını, işte düzenleyici ve sonuçlara ulaştığını burada bahsediyorlar. Platformu, mimari seçenekler, oyun yönetimi, kullanıcı etkileşimini, işte etkili yük performansını, token staking işlemleri, güvenilir depolamayı, kolay erişim bizlere, işte ton ağında olduklarını, hızlı işlemler olduklarını, sorunsuz entegrasyon olduklarını ve yol haritasını zaten sizlere göstermiştim. Token ekonomisi burada arkadaşlar görüyorsunuz. Ondalık sayılar token başına sıfır virgül sıfır yedi ve diğer bölümlere bu şekilde bakabiliyorsunuz. A F K P P uygulamasında arkadaşlar oynayabiliyorsunuz. Bu şekilde cüzdan entegresi vesaire yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kasino bölümü bu şekilde. Yani burada arkadaşlar oyunlar oynayabiliyorsunuz. N F T koleksiyonunun olduğunu bizlere bahsediyor. Tema nadirlik seviyelerinden, faydalarından bizlere bahsediyor ve havadan atılan paraları I C O sürecini burada anlatıyorlar arkadaşlar. En alt indiğimizde staking nedir, platform ne kadar güvenilir ve diğer bölümleri görebiliyoruz ve en aşağısı da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ilk olarak cüzdanımızı bağlayacağız. Bakın burada cüzdanı bağla diyor. Telegraph cüzdanınızı işte ve diğer cüzdanları bağlayabiliyorsunuz. Şimdi ben cüzdanımı bağlayacağım. Evet dostlar, gördüğünüz üzere ben cüzdanımı şu anda bağladım. Sonraki dedim, onayla dedim. Ve arkadaşlar bağlandı. Gördüğünüz gibi Ethereum ağını seçtim. İşte e, lisans ağını ya da Solana ağını ya da Ton ağından herhangi birini seçerek arkadaşlar burada e, işlem yapabiliyorum. Mesela bir Ethereum'luk aldım ve A F K kalırsan diyor arkadaşlar. Bu, bu şekilde alabiliyorsun diyor. Şimdi mi satın alın bir nokta beş dolar mı diyor. Tam onu anlamadım ama yüksek ihtimal bu şekilde beş dolardır. Ee, pardon beş dolar dedim, bir Ethereum yazdım. sıfır nokta bir yazabilirim. İşte bir iki sıfır bir falan bu şekilde rakamlar yazarak arkadaşlar e, almak istediğim tutarları yazabilirim. İşte ton karşılığında mesela bir adet bu şekilde alabiliyorum. E, on adet bu şekilde alabiliyorum. Bu şekilde arkadaşlar arttırabiliyorum. Son ton ağına geçtiğim zaman geçiyor. Solana'da arkadaşlar bu şekilde görebiliyorsunuz. Bir adet e, Solana ve ton cüzdanını buraya e, yapıştıracağım arkadaşlar. Buraya aynı şekilde ton cüzdanını yapıştırdıktan sonra buraya yazıyorum. Al ve alımlarımı yapıyorum. Sonra Ethereum ağına geçiş yapın dediğim zaman Ethereum ağına arkadaşlar cüzdanıma bakın gördüğünüz gibi ağı değiştir dedim ve e, geçişimi sağlıyor. Bu şekilde Solana dediğim zaman Solana ağına geçiş dediğim zaman buradaki e, işlemleri yapabiliyorum. İşte lisans ağına dediğim zaman arkadaşlar lisans ağına bu şekilde geçebiliyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere bu şekilde geçiyorum. Ve ondan sonra işlemlerimi bu şekilde hallediyorum dostlar. Bu arada Telegram kanallarına katılmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum, bakın bu şekilde Telegram sayfaları bulunuyor. Ee, ondan sonra arkadaşlar başka ne var? Twitter hesaplarını takip etmeyi unutmayın dostlarım. Twitter hesaplarını da sizlere gösterelim. O açılsın arkadaşlar o sırada. Evet, Twitter hesapları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Son anda olduklarını, oyun platformu olduklarını ve diğer bölümleri bizlere bu şekilde buralarda bahsetmişler dostlar. Ve arkadaşlar burada hakkında zaten en üst tıkladığınız zaman token ekonomisi vesaire yol haritası nasıl, işte S S L yönlendirmeler bölümüne bastığınız zaman arkadaşlar görebiliyorsunuz. Ton cüzdanınızı bağladıktan sonra tabi e, buralara sahip olabiliyorsunuz dostlar. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu